Güzel günüm gider, uzaktan bakarım. Çok kötü hissettim beyefendi, kanaldan memnun değil misiniz?
Katlar kadınla ben mi çağırdım? Ben müzik yapıyordum, siz geldiniz.
Arkadaşlar Efe'ye abone olun. Bakın şuna girin. Abone olun.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar yakında. Ya bugün arkadaşlar Rainbow Friends oynayacağız.
Rainbow Friends oynayacağım. Ya bu da yanında duracak, ben şortlara bakacağım.
Elini ver. Arkadaşlar kanalımıza girelim. Elini ver, elini tutarım. Tasalarım bir daha. Recep İvedik oynamışız lan. Arkadaşlar izleyelim. Kutular dönecek. Öyle öyle öyle. Bu canlı yayında arkadaşlar. Ya da abone olmanız gereken YouTuber'ları gösteriyorum. Çağdaş'a abone olabilirsiniz. Ama ben onda biraz küsüğüm var. Buraya da abone olabilirsiniz.
Botiko'da.
Sempatiko. Ha.
Ahmet Can Dündar'ın videosunu birazdan izlerim.
Video çekmiş. Neyse ya. Arkadaşlar Mete Kayıklı ben abone değilim. Kardeşim abone ya. Şimdi kızar diye işte Eslem.
Ya Eslem arkadaşlar.
Arkadaşlar tablette ilk defa Rainbow Friends oynayışım söyleyeyim size.
Oynamıştık arkadaşlar hatırlarsanız.
Evet. JD Prime'le oynamıştık ve çok kasıyordu hatırlarsanız. Artık kasmıyor ya. 128 GB lan. 128 GB'lık biri var. İstersem arkadaşlar böyle de oynayabiliriz. Böyle yatayda oynayabiliriz isterseniz. Ama ben oynamayacağım.
Arkadaşlar yakın arkadaşlar şöyle bir challenge yapmayı.
Yatay oynama challenge yapacağız.
Rainbow Friends'e like gelirse istiyorsanız işte.
Evet istiyorsanız. Ya hadi geçin ya. İlk defa oynayanlar varsa bana ne?
Ben bu oyunu arkadaşlar bir 5 kere bitirdim.
Monsters
5 kere bitirdiğim için çok kolay.
Evet bu oyunu 5 kere bitirdim.
Az böyle geç.
Ben arkadaşlar ama 7 kere bitirdim ben bu oyunu. Cidden daha çok Rainbow Friends oynadım. Rainbow Friends çıktı ya arkadaşlar. Tam 30 kere falan girdim Rainbow Friends'e. Ve hep final bölümünde ölüyordum. O kadar sinirliyim.
50
Şimdi canavarlarımız geliyor bizim. Aa, bu Red geliyor. Red. Red ne haber? Elini ver, elini tutarım, kasılırım. Arkadaşlar bu arada mikrofon aldım yani böyle sesimin çıktığına bakmayın. O yüzden sesim yankılanabilir.
Hemen abi hemen. Ama
Bu eğlenceli olacak. Biraz sesini açayım. Lan tableti ters tutuyor. Heh. Başladık. Dur sesi açalım. Arkadaşlar ya biraz oynaması zor çünkü tablette oynadığım için.
ve oyun çok
Yani o yürüyemiyorum pek.
Abi öte kaçsana. Öte kaç.
Ne var oğlum, beni korkutmayın. Aa, lamba. Lamba toplayacağız arkadaşlar bu bölümde. Oğlum bu kadın boyuna topluyor, benim sinirimi bozuyor.
Bilmeyenler varsa az kaç.
Ben bitireceğim Rainbow Friends'i.
Tam daha 20 dakikam var.
Ulan sizi döverim oğlum. Elini ver, elini tut. Ne ara öldünüz lan?
Obo. Ne?
Ben görünüyorum, ben görünüyorum.
Gördüm. Şimdi saklanabilir. Yani kolay bir oyun. Bitirmesi kolay benim için. Hadi bay bay. Burada yeşil çok.
Geziyor ve beni korkutuyor.
Blue. Green de burada.
Ay yeşil burada.
Bu. Allah eli. Oğlum niye çok da korkuyorsun? Ama blue arkadaymış.
Benim hislerim düştür. Tamam. Kaç kızım. Biz eski oyuncusuyuz. Oyun eski.
Yanlışlıkla şeye düşünemez.
Aga 4 kişi falan öldü. Nasıl girdiniz lan?
Oğlum 15 kişiydik. Ay 12 kişi. Oyunda oğlum oyunun yarısı öldü. 8 kişi fena kaldı.
Kaç param var? Oy 10 lira. 3 Chables parası.
Hani biz biriktireceğimiz ne bilmiyorum. Az bir alışverişe girer misin? Güzel. Amacımız şu sandığı.
Evet.
Sandığı alacağım.
Nasıl çık? Ona ne? Kanka geliyor. Canını seven kız. İnşallah yeşilin üzerine düşmem.
Kırmızı.
Tamam.
Tamam.
Ha, burada bir şey mi atladık? Yok. Aga neredeler ya bu lambalar neredesiniz? Burada mısınız? Yoksunuz. Korkutmayın beni. Korkuyorum. Bismillah.
Blue burada mı?
Arkadaşlar. Beni korkutmayın. Allah'ınızı seversiniz.
Ha, yeşil. Green orada. Green orada.
Neredesiniz? Oğlum ben korkuyorum.
Abi. Bu bug'a girmiş.
Ananı!
Ananı.
Ananı!
Kutu.
Mavili öldürdü.
Aha.
Aha. Ben bunları fark etmedim mi lan? He, fark etmemiş. Ben alayım. Aldım, teşekkür ederim.
Belki bu bug kaldırılmıştır. Az bir dene. Arkadaşlar böyle bir bug var oyunda. Hadi yiyorsa öldürsün. Yanlışlıkla oluşa basın.
Elini ver. Purple çok hızlı ya. Ay hoş.
Ha şurada. Biz bunlar körüz galiba.
4 5. Hatırlar mısın?
İki tane kaldı.
Tablette 3'ten fazlasını daha göstermiyor.
Bir tane. Aa, orada son.
Oğlum kaç tane topladım.
Şu anda ise hepsi bizde.
En yüzü.
Uzun yolu niye seçtiniz? Herkes bizi bekliyor.
Kutuyla gideceğim artık. 7 tane 1 3 3 7. Hepsi de bende.
35 lira. Oh. Bir aklın parası kazandık en az. İki kişi mi kaldık? Fuck you.
10 kişi ölmüş.
You. Fuck you.
10 kişi nasıl öldü lan? Oyunda tek pro biziz galiba.
Bir tüp. 2 tüp. 3 tüp. 4 tüp. 31 tüp. 41 tüp. Sarıdan bari kurtulabiliyoruz ya.
Sarı mı geldi? Ana.
Sarı geldi ya.
Arkadaşlar tek kalmak istemiyorum.
Onu ye, onu ye. Ödüm koptu. Aa! Sarı al beni, sarı al beni, götür, götür beni.
Dur, zıplayacağımız yeri ayarla. Gidiyoruz, zıplayacağımız yere.
Biliyorum, biliyorum.
Yuvasına götürmüyor da direkt.
Hop.
Zıpla.
Ah! Ah!
Orada bak.
Ben nefes almak istiyorum. Nefes almak istiyorum.
Oğlum o kız öldü mü? Blue. Yellow'dan sarıdan çok kaç.
Çok strese girdim ya. Yellow'dan dolayı.
Kutuya gir oğlum, bir şey mi yapacak kutuda? Hadi sikeyim.
Kaç.
Kutuya gir.
Dur. Seni var ya. <laughs> Onun da
Blue çok zor.
buldu.
Blue nedense ortalıkta.
Yok. Neden gözükmüyor ama? Ben sensiz yaşayamam.
Blue burada.
Ben bir kutu. Yok. Çık. Allah'ını seven çıksın.
Girmedi.
Kötünü yiyeyim ben.
Burada hiçbir bok yok yani.
Go kart.
Neyse. Ama burada tehlikeli yere çık. En korkunç yer burası. Ne? Bak ileride var. Hadi yavaş yavaş kutuya gir. Onun kaç tane var? Bizde 1, 2, 3, 4, 5, 6,
3. Etti 11.
12.
12. Altta da vardı. Oyunda tek ben mi varım? Ah bu kız olunca çok iyi.
Bu kız bir tane koymuş sadece. Gerisini bırakmış. Şurada olabilir. Buraya ha.
Bak oraya girdi kız. Çok strese girdim ya. Daha demin sarı çıktı ya, korkmaya başladım arkadaşlar. Kız al şuradan. 7 tane yani. 31 lira sokayım ben.
Güzel mi?
Bir şey alabilir miyim? Yok. No.
Belini kaldı. Şu sarı var ya, beni çok geriyor. En gerici karakter.
Benim Blue geliyor.
Beni de. Blue tek attığı için.
Üste desem yalan olmaz.
Kutuya gir. Bir tanesi altta, bir tanesi üstte. Bunların yerlerini niye göstermiyor ya? Doğru, kutudan çıkamıyor.
Bunu bekleyeceğim. Aa, 7 dakikam kalmış. Ah. Benim bir siktir git ya. Aha, gösteriyor.
Şey ölmüş mü lan?
Tek başımayız. Üçü de orada. Ananı!
Oo! Kutuya gir oğlum, bir şey yapmaz.
Ben yokum. Ben yokum. Ben yokum.
Ezik, bence kutuyla alsak.
Neredeyim? Sence neredeyim ben? He? Götündeyim. Allah Allah.
Rainbow Friends en gerici oyunlardan biri.
Ne haber iki kişi?
Bak yanlışlıkla kutuya bastı ha.
Oğlum sen niye gidiyorsun ya? Sanki beni takip ediyor.
Evet.
Bir de gri gelecek ya demin. Dinozor gelecek. Dinozor daha böyle kalacağız.
Dinozor yok oğlum. Dinozor son. Şimdi bundan sonra mavi geliyor.
O mavi dinozorla da böyle kalmam lazım. Yoksa benim...
Kutu bitti. Bitti. Kim bu?
Sarılı.
Bu bizi daha çok yakına götürüyor lan. Ne?
Bak ya. Bir de oraya gitti. Ama ben sıçtım. Arkadaşlar video bayağı uzun olacak gibi. Hem tırsıyorum. Tek başıma kaldım oğlum. Ta 10 12 kişiydik ya. İlk seviyede birisi ölür mü ya? Daha ikinci seviyedeyiz. Ölürsem ölürüm işte ya. Ah. Atlıyoruz şimdi. Bu topla.
Kafa.
Bunu tek kişi olarak taşıyoruz.
Bunu kutuda taşıyamıyoruz. Ama bu mal geldi ya. Kutuya giremek.
Sıçtım ben. Kim bu? Bulu. Sesinden tanıyorum ya adamı.
Kaç paramız? 260 olmuş. Çok az kalmış lan. 1000.
İlk 300 liraya şundan almak istiyorum. Aferin.
Kutu. Hayır. Bence burada elleri yetişecek gibi.
İn. Aferin sana. Biraz daha in. Lobiye doğru gitsen. Aferin aslanım. Pembe sen iyice git. Bunu bulun sandım balon. Oğlum.
Sen şuraya doğru yürü. Yürüyün. Ya ölmek istiyorum.
Ölsene lan adam.
Bu toplardan sonra ne oluyordu?
Son. Son bir kere daha topluyoruz, bitiyor.
Gençler görüşürüz.